Merhabalar sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Bolu yerel basın olarak merkezde bulunan Yılmaz Konteyner Home'a konuk olduk. Yanımızda sayın firma yetkilimiz Kemal Yılmaz ile beraberiz. Kemal Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Nisa Hanım.
Çok teşekkürler. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok sağ olun. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Kemal Yılmaz kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Kemal Yılmaz, 1977 Düzce doğumlu. 1986'da Bolu'ya gelip yaklaşık 30-35 senedir Bolu sanayisinde tornacı olarak işe başladık. Makine imalatlarında, belirli başlı makine imalatlarında çalıştık. Ondan sonra sektöre 2014'ten itibaren konteyner ev yapmak için atıldık. Bunun yanı sıra biz insanlara daha iyi, daha iyi hizmet verebilmek için konteynerları evden, yani konteyner sınıfından çıkartıp ev sınıfına sokmaya çalıştık. Daha iyi bir yaşam alanı sunmaya çalışıyoruz. Tamamen şasalarda olsun, içinde olsun kaliteli malzemeler kullanmaya çalışıyoruz. Bu şekilde başladık.
Çok güzel. İzleyicilerimizin de görmek üzere olduğu gibi gerçekten insanın kendisini ev gibi, evindeymiş gibi hisseden konteyner evlerimiz mevcut. Peki biraz da kurulum, montaj sürecinden bizleri, izleyicilerimizi bilgilendirebilir misiniz? Nasıl gerçekleşiyor?
Mesela müşterimiz geldi, showroom'umuzda modellerimize baktı, beğendi. Dedi ki ben atıyorum 1+1 şeklinde 24 metrekare almak istiyorum. İşte arazim şu şekilde. Modeli seçtikten sonra imalat başlıyor. 20-25 gün içerisinde istediği şekilde modeli imalatını yapıp, yani toplamda 30 gün süre olacak şeklinde yerine montajı yapılabiliyor, nakliyesi yapılabiliyor. Bu şehir içi, şehir dışı hemen hemen aynı.
Çok güzel. Peki talep doğrultusunda herhangi bir projeler gerçekleştirebiliyor musunuz?
Tabii yani müşterimizin isteğine göre 2 kat, 3 kat, yan yana, ne bileyim ev tarzı, 1+1, 2+1, 3+1 modelleri yapabiliyoruz. Yani müşterinin hayal gücüne bağlı. Biz hayalleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki bölgenizde birçok konteyner evden firmalar var. Şu an sanayi sitesinin içerisinde yer alıyoruz.
Evet.
Biraz da Yılmaz Konteyner Ev'in diğer firmalardan ayıran özelliği merak ediyorum. Neden izleyicilerimiz sizleri tercih etmeli?
Biz konteyneri konteyner demek zorunda kalıyoruz nakliye sıkıntıları çektiğimiz için. Ama konteyneri biz yaşanabilir, daha iyi yaşanabilir, yaz kış kullanabilmek için özellikle ahşaba daha fazla önem veriyoruz. Yani bu ilerleyen yaşlarda yani sağlık sorunları çıkmasın diye ahşabı daha fazla kullanıyoruz. Normal konteynerlerden farklarımız yani görsel olarak farklı. Bunun yanında ısı izolasyonu yani serinlik bakımından farklı, şasa olarak farklı. Saç kullanmıyoruz misal. Ana şasalarımızda hep %100 3 milim kutu profil kullanıyoruz. Bunun içinde tabanda 2,5 santim tahta kullanıyoruz. Üstü laminant yapıyoruz. İçini komple ahşap ikinci sınıf lambir yapıyoruz. Müşterinin tarzına göre şeyleri, ölçüleri değiştirebiliyoruz. Ama kurulumlarda mesela şey istediler, yani 2 kat istediler, 3 kat istediler. Bunlarda da her türlü şekilde çizim yapıp, model seçtirip, modeli çizimini yapıp, yani mimarlığını yapıp müşterimize fiyatlandırıp yapabiliyoruz.
Peki, biraz da Yılmaz Konteyner Ev'in ileriye yönelik plan ve projelerini merak ediyoruz.
İleriye doğru bizim kendi hayallerimiz villa tarzı. 2 kat, 3 kat, misal mesela bungalov çeşitlerine yakın bungalov tarzı, mesela hobi bahçelerinde kullanılabilecek şekilde daha böyle sıra dışı planlarımız var. Mevcutta şu anda yaptığımız zaten bir tane villa tarzımız var. 2 katlı olarak toplamda 52 metrekare yapıyor. Verandasıyla, oturma alanıyla, yatak odası bölümü büyük olmak şartıyla. Ondan sonra görsel olarak daha böyle şey yani alıcı şeysi var. Model olarak farklı. Konteynerden çıkmaya çalışıyoruz. İsmi konteyner olduğu zaman insanlar hep zaten düz konteyner anlıyor. Düz konteyner yapmıyoruz biz. Yani müşterilerimizi gelip showroom'umuzda yaptığımız modelleri izlemesini, yani seyredip bakmasını ve incelemesini istiyoruz.
Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize adres ve irtibat bilgilerinizi paylaşabilir misiniz? Şu an Bolu merkezdeyiz.
Bolu Merkez Sanayi Sitesi Aşağı Soku Mahallesi diye geçiyor. Sanayi Sitesi Aşağı Soku Mahallesi'nde Hizmet vermekteyiz. Yılmaz Home olarak, yani Yılmaz Makine adını ayırdık. Yılmaz Home olarak yeniden bir showroom açtık. Showroom'umuzda herkesi bekliyoruz yani.
Evet, izleyicilerimizi de bilgilendirmek istiyoruz. Bu arada sanayi sitesinin içinde Yılmaz Makine olarak da hizmet veriyorsunuz.
Evet, aynen, aynen.
Peki Yılmaz Bey, buradan son olarak Yılmaz Konteyner Evi ve Makineyi tercih eden tüm müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizi ziyaret etmelerini isteriz. <laughs> Yerimizi görmelerini isteriz. Modellerimizi görmelerini isteriz. Yani ille de almak şart değil.
Bir çayımızı, kahvemizi.
Bir kahvemizi, çayımızı, kahvemizi içsinler. Bizim için yeterli.
Çok güzel, izleyicilerimizi bu sıcak ortama, güzel konteyner evlerin içinde kahve içmeleri bekliyoruz.
Mutlaka bekliyoruz.
Peki Yılmaz Bey, vermiş olduğunuz bu değerli kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Bolu halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir içinde başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Biz teşekkür ettik Nisan Hanım. Çok sağ olun. İşimin uzmanıyım.